Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mektup süsleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kısaca malzemelerimizden başlayayım ve ne yapacağımızı söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle malzemeler şöyle. Bir adet kağıda ben size göstermek amaçlı 3 tane yapacağım. O yüzden 3 tane hazırladım. Kağıda işte istediğiniz notu yazıyorsunuz. Ben şöyle böyle yaptım. Sonra istediğiniz renklerde pastel boya, bir adet yapıştırıcı, bir adet kaşık, böyle kaşık ve mektup kağıtları. Arkadaşlar şimdi öncelikle böyle bir tane mektubun içine bu kağıtlarımızdan koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yerleştirdim, içine sığmadılar. O yüzden yarım katlayarak koydum. Bunun tam bir şekilde sığdı. Şimdi arkadaşlar bu mektuplarımızın şuralarını birazcık uhu sürerek bu şekilde kapatıyoruz. Bunu hepsini uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi hepsini kapattım. Hiçbiri artık açılmıyor arkadaşlar. Şimdi işin son kısmına geldik arkadaşlar. Pastel boyalarımıza. Şimdi pastel boyalarımızı şöyle bir bıçak yardımı ile kesiyoruz arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak ve geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu şekilde pastel boyalarımı doğradım. Şimdi istediğimiz bir renk seçip eritip tam şu üçgenin burasına koyacağız arkadaşlar, şurasına. Ama arkadaşlar daha fazla süslemek istiyorsanız ise şuralara çiçekler koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an hepsine çiçek koyuyorum. Çünkü daha güzel dursun diye. Gayet evet güzel oldular. Bakın.
Evet, çiçekler aldım. Siz de çiçekle beraber yaparsanız bakın güzel olabilir. Şimdi pastel boyalarımızdan istediğimiz kadarını koyacağız. Sonra tüpte eritip üstlerine dökeceğiz ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle yaptım. Arkadaşlar bu işlemi yaparken mutlaka büyüklerinizden yardım alın. Yaşınız küçük ise tüple falan hiç uğraşmayın. Çünkü bu sizin için tehlikeli olabilir. Şimdi ben hazırladıklarımı gösteriyorum. Bunu bu şekilde yaptım. Sonra bu en büyük zarfı karışık yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Buna da böyle grili yeşilli bir şey yaptım. Bu da böyle ten rengili oldu. Ben hepsini çok sevdim. Dökerken de biraz böyle sesler geliyor. Ama korkmanıza hiç gerek yok. Benden de geldi. Ama şu an hiçbir şey yok. Ve arkadaşlar sizlere şöyle bir yol öğreteceğim. Pastel boyalarda eğer bir renginiz yok ise, mesela maviyle pembe, mor yok ise renkler arasında maviyle pembeyi eriterek bir yerde dondurup mor rengini elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun eğer renginiz yok ise böyle almak yerine böyle de yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Böyle arkadaşlarımıza güzel, tatlı mektuplar oluşturduk. Çiçeklerimiz de duruyor. Evet, hepsinin çiçekleri duruyor. Bunu böyle götürüp arkadaşımıza versek güzel olur ve Tatlış Şeyler kanalına da tam olacağını düşündüğüm için böyle bir video çektim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Denemeyi unutmayın. Kanalıma da abone olup videolarıma like atmayı, zil tuşuna da basarak benden gelecek yeni videoları, aklımda bir sürü var çünkü, yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.